Ne yapsak? 20'de çekeceğim. 20'de çekeceğim, bakalım 20 olacak mı? Bize yeni videom merhaba ben Mert. Bugün arkadaşlar bazı oyunlarda 100 Robux koyacağız ve bunu 1000 Robux'a kadar çıkarmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Öncelikle en popüler olan Crash oyunundan başlayalım. Ben 100 Robux koymak istiyorum. Ama şu an oyuna katılamıyorum. Sonrakine katılacağım bakalım. Evet, 7'de patladı. Şimdi yeni oyuna giriyoruz. 100 Robux koydum bakalım. Oyunun mantığı şöyle. Mesela atıyorum 7x'te Mesela az önce 7x'te patladı ya. 100 Robux koyup 7x'te çekseydim 700 Robux'um olacaktı. Böyle 10 kere Crash oyunu oynayacağız. Bakalım kaç Robux yapabileceğiz. Ben böyle bir bırakacağım bayağı. Gitsin gidebildiği yere kadar. 100 Robux koyduk. Bakalım 100 Robux'umuzu kaçta çekeceğiz veya kaçta patlatacağız. 100 Robux bir dursun bakalım. Şu anda 400 Robux'umuz oldu, patladı, çekmedik. Şimdi ikinci ele koyuyoruz. Bakalım burada kaç olacak. Bence birlerde patlayacak ama. Evet, 1.25'te patladı. 1.20'de çekseydik 120 Robux'umuz olacaktı. Hesabını yapmak kolay arkadaşlar. Mesela 10 Robux koysaydık 12.5 Robux çekmiş olacaktık. O şekilde. Şimdi gene yükseliyoruz bakalım. Hadi 10 ver. 10x ver. 10x verirse 1000 Robux'umuz olmuş olacak eğer çekersek. Ve çekmezsek patlarsa Robux'u kaybedeceğiz o şekilde. Çok güzel yükseliyor şu anda. Gene patladık. Bu arada şunu söyleyeyim, amacım Robux kazanmak değil. Eğlencesine oynamak. Sitenin amacı da bu olmalı zaten. Şimdi bakalım kaçta patlayacak. Bence 2 küsürlerde patlayacak. 2 bile olmadı. Kaçıncı elimizde bu bilmiyorum. Ha, şuradan hesaba çıkabiliriz. Başladığımızda 10.000 Robux'umuz vardı. Şimdi 9500. Bu 5. oyunumuz. Evet, 1.80'de patladı gene. 6. oyunumuz. Gene 100 Robux koyuyoruz. 1.17'de patladı. Bu arada arkadaşlar ben Robux kaybediyorum ama siz kaybetmeyin yani. Atıyorum. Siz 100 Robux koyup 200 Robux kazanmak istiyorsunuz. Siz benim gibi mallık etmeyin. Çekin Robux'unuzu. Ben video çıksın diye böyle yapıyorum. Yani normalde Robux kazanmak istesem kazanırım. Şu anda öylesine bekliyorum yani. Hiç çekesim yok. Mesela adam 1000 Robux koymuş, 1.06'da çekmiş. Yani adam 60 Robux kazandı şu anda. Ve biz kaybedip duruyoruz. Evet bak, bu yükselir bence. Patlama, yüksel. Yüksel, bir onu görelim ya. Bir onu görelim. 5 oldu.
7, 8. Yükselir mi daha acaba ya? Ne yapsak? 20'de çekeceğim. 20'de çekeceğim, bakalım 20 olacak mı? 20'de çekeceğim. 17'de patladı ya. 17'de çekseydik, 17.41 olmadan önce, yani 17'de çekseydik 1700 Robux'umuz olacaktı. Ve katılamadım ya. Neyse, katılamadık. Neyse, zaten erken patladı. Şimdi iki kere daha oynayacağız burada. Yok, auto cash'i 100 yaptım yanlışlıkla. Katıldık bakalım. Bu da uçacak gibi, bakalım ne olacak. 3 oldu. 5 oldu. Hadi yüksel. Bu arada istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz yani. Anlamadıysanız. Ama ben çekmiyorum işte, dediğim gibi video çıksın. 10'da patladı. Tam 10'da çekseydik 1000 Robux'umuz olacaktı. Gene katıldım. Yok lan, dur bir dakika, katılamadım. Tamam, bu son crash elimiz. Bakalım burada kaçta patlayacağız. Dediğim gibi sonuncu oyunumuz. Ondan sonra başka oyuna geçeceğiz. Orada da 100 Robux oynayacağız. Evet, 4 oldu. Bakalım bu yükselecek mi? 5'te patladı. Neyse. Sorun yok. Sorun yok. Keşke 17 olan da 15'te çekseydim de. Neyse, tamam. Şimdi Tower oynuyoruz. Tower'ı bilmeyenler için şimdi anlayacaksınız. 100 Robux koyuyoruz. Mesela bakın, ben bu boşluğa bastım. 3 tane boşluk oluyor. Tekrar göstereyim. İkinci elimiz bu bu arada. Mesela bunlardan 2 tanesi yanlış. Yok, 2 tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Kolay modda öyle. Mesela tıkladım, tutturdum. Buna tıklayayım bakayım, tutturacağım mı? Tutturamadım. Of, sol taraf full boşmuş ya. Full soldan gitseydik alacaktık. Neyse arkadaşlar, benim anlatmam kötü, siz anlıyorsunuz. Ne güzel. Bu nedir? Bu nedir? Nedir? Şuna bakın, sağ sol komple boş. Full dümdüz gitseydim gene kazanacaktım. Şans işte ya. Batıyoruz. Tamam. Bakın 3 tane yaptık. 4, 5, 6. Buradan gitsem. Buradan gideyim mi? 2 tane kaldı. 900. Ah be, ah be, ah be. Neyse. 140, 195 olmadı. 140, 190. Of. Son oyunumuz. 140, 195, 271, 374, 512. Ah be. Dümdüz gitseydim gene kazanacakmışım. Neyse. Şimdi bombadan devam edelim. Bombayı çok riskli oynamak istiyorum bakın. 4 tane bomba olsun. 100 Robux. 3 kişiyle oynuyoruz. Bakalım başlasın. Kazanan 300 Robux alacak.
Botlarımızı çağıralım. Tamamdır. Ortaya bastım bir tane. Şu kenar şöyle bir buraya böyle bir X çizsek nasıl olur acaba? Evet, patladı bot. Şuraya koyayım. Şöyle bir X yapacaktım da bot izin vermedi. Bot başka yere koydu. Şuraya koysam. Şuraya koysam. Şuraya bassam. Şuraya bassam. Buraya basayım. Of, kaybettik. Kaybettik, kaybettik. Tamam. Bir kere daha oynuyoruz. Ya bir kere daha dedim, 10 kere daha oynayacağız. Direkt kaybettik. Botlarımızı çağıralım. Ortaya bastım. Geri kaybettim ortaya, neden? Ortaya bastım. Buraya bastım. Basamadım. Gene kaybettim Allah'ım. Arkadaşlar ben bomba oynamayacağım. Ben bu sitedeki bombayı beğenmedim. Ne oynayalım? Crash girelim gene ya. Crash güzel. Crash. Crash adamdır. 20 olmuş. Biz yokken 20 olmuş. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Acaba 5 kere 1000 Robux mu girsek, ne yapsak? 10 olursa 50.000 Robux'umuz olacak. 50.000 Robux'umuz olacak. 50.000, 50.000, 50.000. Böyle bir şey yapsak mı? 7000 Robux'umuz var. Yok ya, risk atmayalım. 1000 Robux girebiliriz belki. Yüksel, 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 yüksel bakalım. Çok güzel gidiyor. Dediğim gibi amacım Robux kazanmak değil, video çıkarmak. O yüzden daha kaç kere daha söyleyeyim. 250 yok ya, 100 Robux'tan devam. Patladı. Şimdi bence birlerde patlayacak gibime geliyor. O yüzden yine 100 koyalım. Birazdan 250 falan koyacağım. Crash. Crash. Aşığım Crash'e.
Evet, patladı 2. Bizlerde ne zaman patlayacak onu merak ediyorum. Bizlerde patlasın, sonra yüksek Robux koymaya başlayacağım. Bu Dark sürekli düşüklerde çekiyor. Mesela 1000 koyup 1.09'da çekti adam, 90 Robux kârda. Bunu hesap makinesiyle de hesaplayabilirsiniz. 1000 çarpı 1.09 yaparak. Tamam arkadaşlar, bu elden sonra bence bu el yine 1'de patlayacak ya da 2 falan. Bundan sonra 250 koyacağız. Evet, yükseliyor şu anda. Evet, beklenmedik bir şey oldu. Aa, patladı, tamam patladı. Şimdi 250 koyalım. 1.13'te çekti. Yani adam 1000 Robux koyup 1130 Robux almış oldu. Fakat biz almıyoruz. Biz risk seviyoruz ve devam ediyoruz. Bu arada 6-7 oyundur 2'de falan patlıyor. Hiç bir görmedik. Yakında 1'de patlayacağız gibime geliyor. Evet, 1000 Robux'umuz oldu ama daha çekmedik, patladık. Şimdi arkadaşlar 1000 Robux koyuyoruz. Oy oy oy. 1000 Robux dedim, pardon, 500. 500 Robux <laughs> koyduk bakalım. Evet, 1.27'de patladı. Gene koyalım. Evet, gene patladık. Gene koyalım. Evet, sürekli birlerde patlıyor biz 500 koyduğumuz için. Bu biraz kötü. 500 koyalım gene. Arkadaşlar ne zaman bir anda tavana çıkacağını bilemezsiniz. Bilemezsiniz yani. O yüzden deniyoruz sürekli.
4 oldu, evet. Yüksel yüksel yüksel, bana güzel bir şeyler ver. 10 olsa çeker miyiz? 5000 Robux'umuz, 7000 Robux'umuz olmuş olacak. 20x'i gör. Bak 20x'i gör, çekebilirim. Görmedi. 10x bile olmadı lan. 90.91'de patladı. Pardon, 9.91. Gene 500 koydum. 500'den sonra 100 koyacağım. 3000'e tamamlansın. Sonra gene 500 500 devam. Evet, şimdi 100 koyacağız. Adam 10.000 Robux koyup arkadaşlar 1.06'da çekti. 600 Robux gelmiş oldu adama sanırım. Yok lan, bu sefer kaç oldu? 1660 Robux sanırım, anlamadım ya. Benim matematik çok iyi değil. Bu arada yükseliyoruz şu anda. Bu sefer o sefer mi acaba? Hadi 10 ol, 10 ol, 10 ol. Çok güzel. Patladı direkt. Tüh, tüh. 500'e geri dönüyoruz. 500. Bu sefer onu görürüz, inanıyorum. Hadi inanıyorum. Ama onu da çekmeyeceğim. Görmedik. 8'e patladık gene. Dediğim gibi arkadaşlar, ne zaman patlayacağını bilemezsiniz. Bu video bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.